Меня силком привезли в этот османский ад. Спасите, помогите. Видно, что вы сильная и богатая женщина. Скажите этим, чтобы оставили меня. Не ту, убью себя.
Sen Sultan Süleyman'ın malısın. Ölmene de yaşamana da o karar verir. İyi ya. Götürün.
Ben kimsenin malı değilim. Ölürüm, olmam. Bırak!
Sizin sonunuzu ben getireceğim. Sevdiğiniz herkes, sahip olduğunuz her şeyi alacağım elinizden. Başınızdaki tacınızdan parmağınızdaki yüzüğe kadar kaybedeceksiniz. Yemin ederim ki ne gücünüz, ne sultanlığınız kalacak. Yerle bir edeceğim hepinizi.